Bugün senin için Mehrdad Izady'nin Kürtler Bir El Kitabı adlı gerçekten çok kapsamlı bir çalışmasına yakından bakacağız. Bu kitap yani Orta Doğu'nun tam merkezindeki bu kadim halkın coğrafyasını, tarihini, kültürünü, toplumunu anlamak için hakikaten bir başvuru kaynağı.
Kesinlikle öyle. Hatta bir el kitabından çok daha fazlası bence.
Evet, değil mi?
Izady'nin yaklaşımı çok değerli çünkü Kürt kimliğini ve tarihini sadece siyasetle değil, coğrafyanın kendisiyle yani dağlarıyla, iklimiyle, suyuyla ve o kültürel devamlılıklarla yani bütüncül bir bakışla ele alıyor. Bizim de buradaki niyetimiz bu zengin içerikten en vurucu noktaları, hani temel bilgileri ve belki de seni şaşırtacak bazı detayları damıtıp sunmak.
Harika. O zaman Izady'nin kitabının sayfalarında bir yolculuğa çıkalım hadi. İlk durağımız her şeyin temeli, toprak, yani coğrafya. Sonra bölgenin fiziki yapısına, çevre koşullarına ve Kürt tarihinin o çok eski köklerine doğru ilerleyeceğiz. Bakalım bu kaynak bize neler anlatacak. Kitap hemen Kürdistan diye tanımladığı bir coğrafi bölgeyle başlıyor. Bu tanım tam olarak neye dayanıyor ve ne kadar büyük bir yerden bahsediyoruz?
Izady, Kürtlerin ana vatanı dediği bu bölgenin büyüklüğünü kabaca 500 bin kilometre kare olarak veriyor.
500 bin.
Evet, yani gözünde canlandırman için şöyle diyeyim, neredeyse Fransa kadar ya da Kaliforniya eyaleti kadar bir alan bu.
Oh, bayağı büyükmüş.
Bunu Batı Avrupa ve Amerika'nın doğusuyla kıyaslayarak daha net gösteriyor zaten. Konum olarak da Orta Doğu'nun o dağlık kalbinde, yani kuzeyde eski Sovyet ülkelerinden güneye Akdeniz ve Basra Körfezi'ne uzanan çok stratejik bir yay üzerinde bulunuyor.
Bu kadar geniş ve stratejik bir bölge ama biliyoruz ki siyasi olarak tek bir devlet çatısı altında değil. Kitap bu durumu nasıl ele alıyor, sınırlar nasıl çizilmiş?
İşte bu işin en karmaşık ve hassas taraflarından biri. Bugün bağımsız bir Kürt devleti olmadığı için Izady'nin çizdiği sınırlar öyle resmi politik sınırlar değil, daha çok tarihsel olarak Kürtlerin yoğun yaşadığı ya da işte günümüzde kültürel ve nüfus olarak baskın olduğu alanları temel alıyor diyebiliriz.
Anladım.
Bu da demek oluyor ki bu coğrafya günümüzdeki Türkiye, İran, Irak, Suriye gibi devletlerin sınırları içinde parçalanmış durumda. Ve tabii şu da var, bu coğrafya sadece Kürtlerin değil, Türkler, Araplar, Farslar, Ermeniler, Asuriler, Türkmenler, pek çok farklı halk iç içe yaşıyor. Izady bu çeşitliliğe de özellikle dikkat çekiyor.
Evet, bu durum hem bölgenin zenginliği hem de tanımlama zorluğu aslında.
Aynen öyle. Hem kültürel zenginlik katıyor hem de iş haritalamaya gelince işleri zorlaştırıyor tabii.
Kitapta bir de Kuzey, Güney, Doğu Kürdistan gibi farklı bölgelerden bahsediliyor. Bu ayrımlar ne anlama geliyor? Çok mu keskin sınırlar bunlar?
Şöyle diyelim, bu terimler kuzey, güney, doğu, batı, orta gibi aslında bu geniş coğrafyanın kendi içindeki farklılıklarını anlamak için kullanılıyor. Yani coğrafi yapı, tarihsel deneyimler, sosyoekonomik durum, hatta kültürel farklar gibi bunları ayırt etmek için bir nevi analitik araçlar.
Anladım, yani tek tip bir yer değil.
Kesinlikle kendi içinde alt bölgelere ayrılıyor ama Izady de vurguluyor. Bu isimlendirmeler ya da bu bölgelerin tam sınırları konusunda literatürde öyle tam bir görüş birliği de yok. Mesela İran'daki Kürt bölgesine Doğu mu dense daha doğru olur, Güney mi dense gibi tartışmalar bile var.
İlginç.
Izady kitabında bu alt bölgeleri Güneydoğu, Güneydoğu, Orta vesaire bayağı detaylı inceliyor, haritalarla falan gösteriyor, harita 6 gibi. Ama bizim için önemli olan bu terimlerin bölgenin iç çeşitliliğini yansıttığını bilmek.
Farklı ülkeler, farklı idari sınırlar, etnik çeşitlilik, bir de bu alt bölge isimlendirme tartışmaları. Anlaşılan bu coğrafyayı haritaya dökmek gerçekten zor iş.
Kesinlikle öyle. Izady de bu zorluğun altını çiziyor zaten. Yani net politik sınırlar olmayınca hangi idari birimi dahil edeceksin, nüfus verileri ne kadar güvenilir ki bu veriler genelde çok hassas ve tartışmalı oluyor. Tarihsel yerleşimler ne durumda, bir sürü faktör var. Izady kendi haritalarını oluştururken İngiliz Kraliyet Coğrafya Derneği gibi kurumların çalışmalarından, ilgili devletlerin istatistiklerinden, akademik araştırmalardan, hatta kendi saha gözlemlerinden bile yararlandığını söylüyor.
Yani epey kapsamlı bir çalışma olmuş haritalar içinde.
Evet, yani bu haritalar mevcut zorluklar içinde yapılabilecek en iyi akademik tahminler aslında. Bir çabanın ürünü. Coğrafi sınırları ve tanımlama zorluklarını biraz konuştuk. Şimdi arazinin kendisine, yani fiziki yapısına daha yakından bakalım. Kürdistan denince ilk akla gelen o heybetli dağlar oluyor sanırım. Kitap bu dağlık yapıyı nasıl anlatıyor? Çok doğru bir nokta. Bölgenin karakterini belirleyen en temel şey ezici bir şekilde dağlık yapısı. Zagros ve Toros sıra dağları adeta bölgenin omurgası gibi.
Evet.
Bu iki ana sisteme ek olarak Karadeniz'deki Pontus Dağları'nın doğu kısmı ve Akdeniz'e yakın Amanosların kuzeyi de bu dağlık kuşağın bir parçası sayılıyor.
İran tarafında Elburuzlar var, Suriye sınırı yakınında Kürt dağları var. Başka önemli silsileler de mevcut. Harita 10.
Sadece zirveler değil o zaman.
Hayır, hayır, sadece sarp zirveler değil. Aynı zamanda yüksek platolar, mesela Van Gölü çevresi gibi ve nehirlerin oyduğu derin vadiler de bu coğrafyanın çok tipik özellikleri. Bu dağlık yapı tarih boyunca hem bir sığınak olmuş.
Evet, hem de bir izolasyon yaratmış, değil mi?
Aynen öyle, hem sığınak hem de bir izolasyon unsuru. Ulaşım zor, merkezi otoritenin tam girmesi zor, bu gibi sonuçları olmuş hep.
Bu kadar dağlık ve yüksek bir yapı sadece ulaşımını değil, herhalde iklimi ve jeolojiyi de derinden etkiliyordur. Bölgenin jeolojik yapısı nasıl?
Kesinlikle etkiliyor. Burası jeolojik olarak dünyanın en hareketli yerlerinden biri aslında. Arap ve Afrika levhaları kuzeye doğru ittirip Avrasya levhasıyla çarpışıyor ya.
Evet, o çarpışma bölgesi.
İşte bu dağlar o çarpışmanın ürünü ve bu hareketlilik hala devam ettiği için bölge ciddi bir deprem kuşağı üzerinde. Ama bu jeolojik aktivitenin bir başka sonucu daha var. Bölgenin önemli yeraltı zenginliklerini, özellikle de petrole, doğalgaza sahip olma potansiyeli. Izady, bu kaynakların genelde o tektonik kırık hatları boyunca bulunduğunu belirtiyor.
Anladım. Peki ya iklim?
İklime gelince genel olarak sert bir karasal iklim var. Kışlar çok soğuk ve karlı, yazlar ise sıcak ve kurak geçiyor. Yüksek kesimlerde yıllık ortalama sıcaklıklar bayağı düşebiliyor. Harita 13. Yağış da bölgeden bölgeye çok değişiyor.
Nereler daha çok yağış alıyor?
Merkezdeki o yüksek dağlar en çok yağışı alan yerler. 1200-2000 milimetre küp civarı, harita 13. Bu yağışlar da Dicle ve Fırat gibi Orta Doğu için hayat demek olan devasa nehirleri besliyor. Yani bölge kendi sert iklimine rağmen çevresindeki daha kurak bölgeler için aslında hayati bir su kaynağı.
Peki bu iklim ve coğrafya nasıl bir doğal yaşama ev sahipliği yapmış? Bitki örtüsü, hayvanlar, zamanla büyük değişimler olmuş mu?
Olmuş hem de nasıl. Bölgenin doğal yaşamı da tarihi gibi katmanlı ve değişken. Özellikle son buzul çağından bu yana iklimdeki oynamalar florayı ve faunayı çok değiştirmiş. Buzullar çekilince ormanlar genişlemiş, sonra iklim kuraklaşınca bozkırlar yayılmış falan. Izady, tarihsel olarak bölgenin çok zengin ormanlara sahip olduğunu söylüyor. Özellikle sedir gibi değerli ağaçlar varmış.
Sedir ormanları.
Evet, hatta çok ilginç bir parantez açıyor Izady. Hani şu meşhur Gılgamış destanındaki efsanevi sedir ormanları var ya.
Evet, Lübnan'da olduğu düşünülür genelde.
İşte Izady aslında o ormanların Lübnan'da değil de belki de Zagros Dağları'nda olabileceğine dair akademik tartışmalar olduğunu aktarıyor. Bu da bölgenin antik dünyadaki önemine farklı bir bakış açısı getiriyor tabii.
Ama ne yazık ki özellikle son birkaç bin yılda artan tarım, yoğun hayvancılık, keçiler özellikle ve kerestecilik bu ormanların büyük ölçüde yok olmasına yol açmış.
Anlıyorum.
Yine de bölge hala meşe, çam, ardıç gibi ağaçlara, yabanıl üzüm, armut, ayva gibi meyvelere ev sahipliği yapıyor. Hayvan çeşitliliği de etkileyiciymiş bir zamanlar. Keçi, koyun gibi evcil hayvanların yabanıl atalarının bu coğrafyadan çıktığı düşünülüyor zaten. Yaban hayatındaysa kurt, ayı, vaşak, leopar, yaban domuzu gibi türler hala var.
Eski kabartmalarda gördüğümüz hayvanlar da varmış, aslanlar falan.
Evet, eski kabartmalardaki o aslan, boğa, geyik figürleri bir zamanlar bu hayvanların bölgede ne kadar yaygın olduğunun kanıtı aslında. Hatta Izady, Asur kayıtlarına dayanarak çok şaşırtıcı bir bilgi veriyor. Bir zamanlar Dicle Nehri Vadisi'nde kaplanlar bile yaşamış.
Kaplan mı? İnanılmaz.
Evet, bu da zaman içinde yaşanan ekolojik değişimin boyutunu gösteriyor aslında.
Bu etkileyici coğrafyadan sonra şimdi de o coğrafyada şekillenen tarihe geçelim istersen. Izady kitabın tarih bölümüne başlarken önemli bir uyarı yapıyor. Kürt tarihini yazmak neden bu kadar zor?
Evet, Izady bu zorluğu birkaç temel nedene bağlıyor. Birincisi, diyor, tarih boyunca kesintisiz devam eden, böyle güçlü merkezi bir Kürt devleti uzun süreler boyunca pek olmamış. Bu da kendi tarihlerini sistematik olarak kaydeden bir geleneğin tam yerleşmesini engellemiş olabilir.
Doğru.
İkincisi, Kürt tarihi genellikle komşu imparatorlukların, işte Persler, Araplar, Türkler veya Batılı araştırmacıların gözünden, yani dışarıdan yazılmış. Bu da doğal olarak o anlatıların kendi önceliklerini, bazen de ön yargılarını taşımasına yol açmış.
Yani başkalarının yazdığı bir tarih olmuş genelde.
Evet. Büyük ölçüde öyle. Üçüncüsü, var olan yerel kaynaklar savaşlarla, yıkımlarla ya da sadece zamanla yok olmuş gitmiş. Ve son olarak modern ulus devletlerin kendi resmi tarihlerini yazarken kendi ulusal anlatılarını güçlendirmek için Kürtlerin tarihteki rolünü veya katkılarını küçümseme, hatta bazen yok sayma eğilimleri olmuş. İşte bütün bunlar Izady'ye göre Kürt tarihini yazarken çok dikkatli olmayı, kaynaklara eleştirel yaklaşmayı gerektiriyor.
Anlıyorum. Yani parçalı bulmacayı birleştirmek gibi bir şey. Peki bu zorluklara rağmen insanlık tarihinin en eski dönemlerine, yani tarih öncesine dair bu topraklarda neler bulunmuş? Izady neler aktarıyor?
Izady'nin özellikle vurguladığı şeylerden biri şu: Kürtlerin yaşadığı bu dağlık coğrafya, insanlık tarihinin en büyük devrimlerinden birinin, yani Neolitik devrimin yaşandığı ana merkezlerden biri.
Neolitik devrim, yani yerleşik hayat ve tarım.
Aynen öyle. Yerleşik hayata geçiş, tarımın ve hayvancılığın başlaması. Hani hep bereketli hilal deriz ya, işte o hilalin sadece Mezopotamya düzlükleri değil, bu dağlık kuzey kanadı da bu devrimin merkez üslerinden biriymiş.
Hı hı.
Irak Kürdistan'ındaki Şanidar mağarasındaki bulunan on binlerce yıllık Neandertal kalıntıları bölgedeki insan varlığının ne kadar eskiye gittiğini gösteriyor zaten.
Evet.
Daha da çarpıcısı Jarmo, Çayönü, Ganj Dareh gibi arkeolojik alanlar buralarda milattan önce 8000-7000'lerden itibaren buğday, arpa ekildiğini, keçi, koyun, domuz, köpeğin evcilleştirildiğini görüyoruz.
İnanılmaz eski tarihler.
Kesinlikle ve belki de en şaşırtıcı olanı metalürji, yani maden işçiliği. Diyarbakır yakınlarındaki Çayönü, dünyada bakırın ilk kez ısıtılarak işlendiği yerlerden biri olarak kabul ediliyor.
Vay be. Dünyada ilklerden yani.
Evet, bu da bölgenin sadece tarımda değil, teknolojide de insanlık tarihinin öncülerinden olduğunu gösteriyor.
Tarım devrimi ve dünyanın ilk metal işçiliği. Gerçekten de medeniyetin temellerinin atıldığı bir coğrafyaymış. Peki yazı öncesi bu dönemden sonra gelişmeler nasıl devam ediyor?
Yerleşik hayat ve tarımla birlikte doğal olarak çanak çömlek yapımı çok gelişiyor. Özellikle MÖ 6. bin yıla ait Halaf kültürü var. Kendine özgü çok incelikli, boyalı seramikleriyle biliniyor ve etkisi Mezopotamya'dan Akdeniz'e kadar geniş bir alana yayılmış. Harita 14.
Halaf kültürü.
Evet, ticaret geliştikçe de mülkiyeti belirtmek için mühürler kullanılmaya başlanıyor. Izady burada çok ilginç bir iddiayı da gündeme getiriyor. Bu dönemde kullanılan o karmaşık desenli kil mühürler var ya, onların aslında Sümerlerin bildiğimiz çivi yazısını icat etmesinden önce bile bir tür proto yazı, yani ilkel bir kayıt tutma sistemi işlevi görmüş olabileceğini öne sürüyor.
Evet. Yani yazının öncüsü gibi bir şey mi?
Gibi. Bu da yazının kökenlerine dair ilginç bir bakış açısı tabii. Bütün bu gelişmeler daha büyük yerleşmelerin, ilk şehirlerin ve daha karmaşık toplumların ortaya çıkmasına zemin hazırlıyor.
Yazının icadıyla birlikte tarih daha belirginleşiyor tabii. Kitapta Hurriler, Gutiler, Mitanniler gibi birçok eski halktan bahsediliyor. Bu halkların Kürt tarihiyle nasıl bir bağlantısı var?
Antik döneme milattan önce 3400'e geldiğimizde bu coğrafya gerçekten de bir halklar ve medeniyetler mozaiği. Izady, Kürtlerin kökenini tek bir antik halka indirgemenin doğru olmayacağını özellikle vurguluyor.
Yani tek bir atadan gelmiyorlar.
Aynen. Ama bazı halklar öne çıkıyor tabii. Mesela Hurriler, milattan önce 3. bin yıldan itibaren bölgede çok önemli bir güç. Dilleri de ilginç. Bilinen Hint-Avrupa veya Sami dillerinden farklı, özgün bir dil. Hurrilerin, Kürtlerin etnik kökenindeki olası katmanlardan biri olduğu düşünülüyor. Sonra Zagros Dağları'nda yaşayan Gutiler, Lullubiler, Kassitler gibi savaşçı dağ halkları var. Gutiler hatta kısa bir süre Mezopotamya'yı bile yönetmişler. Harita 16.
Bir de Mitanni İmparatorluğu var. Bu milattan önce 1500'ler civarında Kuzey Mezopotamya ve Suriye'de büyük bir güç kuran Hurri kökenli bir hanedanlık. Ama ilginç bir detay şu, yönetici sınıfında Hint-Avrupa yani Aryan dil özellikleri ve isimleri görülüyor.
Aa, ilginç bir karışım.
Evet, bölgedeki o karmaşık etkileşimleri gösteriyor bu durum. Mitaniler, Mısır, Hititler, Asurlular gibi dönemin devleriyle diplomatik ve askeri ilişkiler kurmuşlar. Bayağı önemli bir güç yani.
Bölge anlaşılan büyük güçlerin hem beşiği hem de mücadele alanı olmuş sürekli. Peki ya Medler? Kürt tarihinde Medlerin özel bir yeri olduğu hep söylenir. Izady bu konuya nasıl yaklaşıyor?
Evet, Medler konusu gerçekten de Kürt ulusal anlatısında çok merkezi bir yerde duruyor. Izady de Med Federasyonu'nu M.Ö. 7. yüzyılı Kürt tarihinin önemli dönüm noktalarından biri olarak ele alıyor. Medlerin çeşitli İrani yani Aryan kabileleri bir araya getirip dönemin süper gücü Asur İmparatorluğu'nu yıktığını, M.Ö. 612'de Ninova'nın düşüşü ve başkenti Ecbatana, bugünkü Hamadan olan geniş bir imparatorluk kurduğunu anlatıyor. Harita 17.
Asurluları yıkan güç yani.
Aynen. Ancak Izady akademik bir titizlikle şunu da ekliyor. Med mirasının tam olarak kime ait olduğu, yani Medler doğrudan modern Perslerin mi yoksa Kürtlerin mi atası konusu tarihçiler arasında hala tartışmalı bir konu.
Anladım. Yani kesin bir şey söylemek zor.
Evet, Medlerle Kürtler arasındaki ilişkinin tam niteliği net olmasa da Medlerin Kürt kimliğinin oluşum sürecindeki önemli katmanlardan biri olduğu genel olarak kabul görüyor diyebiliriz.
Medlerden sonra klasik döneme, milattan önce 5. yüzyıl, milattan sonra 6. yüzyıl geliyoruz. Bu uzun dönemde kimler var sahnede? Ve Kürtlerle bağlantılı olabilecek ne gibi izler var?
Med İmparatorluğunu Pers Ahamenişler yıktıktan sonra bölge sırasıyla Ahamenişlerin, sonra Büyük İskender sonrası Seleukosların, sonra Partların, sonra da Sasanilerin egemenliğine giriyor. Yani yine büyük imparatorlukların hakimiyeti altında bir coğrafya.
Anladım.
Ancak bu döneme ait çok önemli bir ipucu var. Yunan tarihçi Ksenofon'un Anabasis yani On Binlerin Dönüşü adlı eserinde bahsettiği Karduklar.
Karduklar. Evet, bu isim tanıdık geliyor.
Ksenofon, M.Ö. 401'de Pers topraklarından geri çekilen Yunan askerlerinin bugünkü Kürdistan dağlarından geçerken karşılaştıkları ve onlara çok zor anlar yaşatan savaşçı bir halktan bahsediyor.
İşte birçok modern araştırmacı Izady'nin de aktardığına göre bu Karduk ismini Kürt adının en eski formlarından biri olarak görüyor ve Kardukları modern Kürtlerin ataları arasında sayıyor.
Bu çok önemli bir bağlantı o zaman.
Evet, Kürt kimliğinin antik dünyadaki izlerine dair oldukça somut bir kanıt olarak değerlendiriliyor bu.
Karduklar gerçekten ilginç bir bağlantı noktası. Peki ya Zelyaniler? Bu isim bana pek tanıdık gelmedi açıkçası. Kitapta onlardan neden bahsediliyor?
Zelaniler veya Zilaniler, Izady'nin dikkat çektiği, genellikle tarih anlatılarında biraz göz ardı edilen yerel bir güç aslında. Klasik dönemde, yani yaklaşık milattan önce 300'lerinde Kapadokya, Komagene, Pontus civarında harita 18 hüküm sürmüş bir hanedanlık ya da krallık.
Yerel bir güç yani.
Aynen. Onların önemi Roma İmparatorluğu'nun doğuya doğru genişlediği dönemde ortaya çıkıyor. Özellikle Pontus Kralı 6. Mitridates gibi Roma'ya direnen güçlerle ittifaklar kurmuşlar ve Roma'ya karşı savaşmışlar. Sonunda Romalı General Pompey tarafından yenilgiye uğratılmışlar ama bölgedeki yerli direnişin önemli bir parçası olmuşlar. Kökenleri tam bilinmese de Izadin onların da bölgenin otokton yani yerli halklarından biri olduğunu düşünüyor.
Anladım. Bu da gösteriyor ki tarih sadece büyük imparatorluklar üzerinden değil, yerel dinamiklerle de okunmalı.
Kesinlikle.
Huriler, Gudiler, Medler, Karduklar, Zelaniler, saydıkça ne kadar çok halk ve katman olduğunu görüyoruz. Orta Çağ ve İslamiyet'in bölgeye gelişine gelmeden önce, Izady bu uzun erken dönemden nasıl bir sentez çıkarıyor? Özellikle Kürt kimliğinin kökenlerine dair genel yaklaşımı ne?
Izady'nin altını çizdiği temel nokta şu aslında, Kürt kimliğini belli tek bir antik halkın doğrudan devamı olarak açıklamak doğru değil. Yani Kürtler eşittir Medler veya Kürtler eşittir Karduklar gibi böyle basit denklemler kurmak yerine daha karmaşık bir süreci anlamamız gerekiyor.
Bir oluşum süreci yani.
Aynen öyle. Ona göre Kürt kimliği binlerce yıl boyunca bu coğrafyada yaşamış Hurriler, Gudiler, Lullubiler, Kasitler, Karduklar, Medler ve daha birçok yerli grubun zamanla birbirine karışması, kaynaşması ve ortak bir dil ya da dil ailesi, kültür ve yaşam biçimi etrafında birleşmesiyle ortaya çıkmış bir etnogenesis, yani bir halk oluşum süreci.
Ne zaman tamamlanıyor bu süreç peki?
Bu uzun sürecin milattan sonra 6. yüzyıl civarında büyük ölçüde tamamlandığını ve İslam'ın bölgeye gelişiyle birlikte Kürt adının daha kolektif, daha belirgin bir kimlik olarak kullanılmaya başlandığını ifade ediyor.
Ayrıca kitabın ilerleyen bölümlerinde detaylandıracağı Şerefhan Bitlisi'nin 17. yüzyıldaki Şerefnamesi ve Ahmet Hani'nin Memu Zini gibi eserlerin de bu artık oluşmuş kimliğin kendi tarihini ve kültürünü kayda geçirme, ifade etme çabaları olarak ne kadar önemli olduğunu vurguluyor.
Gerçekten müthiş bir derinlik. Mehrdad Izady'nin Kürtler, Bir El Kitabı, daha ilk bölümlerinden itibaren coğrafyanın kaderi nasıl çizdiğini, iklimin kültürü nasıl etkilediğini, binlerce yıl öncesine dayanan kökleri ve tüm bunların nasıl iç içe geçtiğini müthiş bir şekilde gösteriyor. Sadece bu ilk bakışımız bile ne kadar zengin ve karmaşık bir tarihle yüz yüze olduğumuzu anlamamızı sağladı gerçekten.
Kesinlikle. Ve bu dediğin gibi sadece yüzeydeki ilk katmanlar. Kitap buradan sonra toplum yapısına, o aşiret düzenine, farklı dini inançlara, Yezidilik, Alevilik, Sünnilik gibi Kürtçenin lehçelerine, sanata, edebiyata ve tabii modern siyasi tarihe doğru çok daha derinlere inecek. Bu ilk bölüm aslında o sonraki konuları anlayabilmek için çok sağlam bir temel oluşturuyor. Coğrafyayı ve erken tarihi bilmeden bugünü kavramak pek mümkün değil çünkü.
Bu derin ve katmanlı başlangıçtan sonra akla ister istemez şu soru geliyor. Binlerce yıllık bir tarihi bu kadar belirleyici ve çoğu zaman da çetin bir coğrafyayla bu denli iç içe geçmiş bir geçmişi anlama çabası. Sence günümüz Orta Doğu'sunda Kürtlerin yerini, mücadelesini ve bölgenin genel dinamiklerini kavramamız açısından bize nasıl yeni pencereler açabilir? Üzerine düşünmeye değer bir soruyla seni baş başa bırakıyoruz bu noktada. Bir sonraki derinlemesine yolculuğumuzda tekrar buluşmak üzere.